I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stop your feet. I just wanna stop your feet. Everybody now. Stop your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stop your feet. Everybody now. Stop your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stop your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now. I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stop your feet. I just wanna stop your feet. Everybody now. Stop your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stop your feet. Everybody now. Stop your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stop your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Oh yeah. Oh, stop your feet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Korkuteli'ndeyim gene Antalya'da. Bu sefer yetmiş altı Murat'ta değil mi abi? yetmiş altı Murat'la beraberiz. Abi seni bir tanıyalım önce.
İsmim Faruk Karakaş. Burada Korkuteli'de doğup büyümeyim. Doğup büyümeyim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Faruk abi, sağ olasın. Faruk abi berberlik yapıyorsun herhalde değil mi Korkuteli'nde?
Aynen. Bay Bayan kuaförüyüm Korkuteli'nde.
Bay bayan kuaförüsün. E, Abi bu Murat yüz yirmi dört sevdası nereden geldi öncelikle? Oradan başlamak istiyorum.
Murat yüz yirmi dört sevdamız, e, ne şöyle söyleyeyim. Aslı çocukluktan gelme. Özenti diyelim artık şöyle birilerinde gördüğümüz zaman.
Ha. Şey, çocuklukta biniyordun herhalde.
Özenti.
Babada, dedede var mıydı?
Çocuklukta dedemizde yoktu da ama komşumuzda vardı.
Ha.
Onlarda görüyorduk, beğeniyorduk. Sonra daha kere kendimizi heves sardık. Bir tane değil birkaç tane yüz yirmi dördümüz oldu.
Ha, sen de bayağı birini daha gördüm de birkaç tane var.
Evet, evet, bir, birkaç tane oldu.
E, bu kaç senedir abi sende?
Aşağı yukarı on yıldır falan bizde.
on yıldır sende maşallah, on yıldır. Nasıl bir revizyon sisteminden geçti abi? Neler yaptın bize bir anlatırsan biraz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, revizyon biz aldığımız zaman normalde e, ben ikinci sahibinden aldım bu aracı. Bunu söyleyeyim sadece. Yatar durumdaydı. Çekme belgeli yaptık, satışımızı aldık. Sonra e, A'dan Z'ye ne geliyorsa komple söktük. Kaportasında yapılacak olan yerler vardı.
Hepsini yap.
Boyacımızla, döşemecimizle her şeyini tamamladık. Şimdi bu haldeyiz.
Orijinale dönük bir şekilde topladım Murat abi.
Orijinal, orijinale dönük bir şey, şekilde toplandı.
Topladım. Peki abi şöyle hani maddiyat genelde soruluyor. Bize gruptaki arkadaşlar soruyor kaça toplarız ne yaparız diye de. Hani ne kadara vardı parçalarla kendisi revizyonu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, A'dan Z'ye alımı satımı her şeyi toplamakla beraber e, taktığımız malzemeler de orjinal parça olduğu için otuz bin lirayı geçebiliyor. otuz ile otuz beş bin lira arasında bulabiliyor.
Yani şu anda şey soruyorlar bana hep e, denk geldiğinde arkadaşlar diyorlar ki ya biz bu arabayı alalım. Hep şu mantık var. Daha hala da devam ediyor. İşte üç liraya alalım, beş lira para harcayalım, binelim bunu. Ama böyle olmuyor herhalde.
Yok, hayır, öyle olmuyor.
Bütün gördüklerimizde.
Bütün e, yani normal e, düzeyde mesela diyelim ki Çin olayı dediğimiz parçalarda bile toplamaya kalksan en az şartlarda yirmi bin lirayı bulur rahatlıkla.
Gene buluyor ya. Yan sanayi malzemeyle topladığın zaman
Gene de bulur. Yan sanayi malzemeyle toplamış olsak bile yirmi bin lirayı rahatlıkla bulabiliyor.
buluyor. Peki
Orjinal malzemeyle topladığı zaman şu anki sistemde söylersek otuz beş bin lirayı rahat bulur.
buluyor. Ben de diyorum zaten hani eğer satan arkadaşlarımız oluyor, toplu araba almanız daha mantıklı diyorum.
Tabii toplu alma, araba almak daha mantıklı.
Yani en azından daha mantıklı.
Hiç olmazsa zaman kaybı olmuyor. Artı e, sanayide o olmadı, bu olmadı, şu parçayı bulamadım, şunu yapamadım derdin olmuyor. Benzinlik atıp biliyorsun.
<laughs> Direkt alıp biniyorsun.
Direkt benzinlik atıp biliyorsun.
Ama aslında belki de bunun sevgisi odur abi. Hani orada toplamak, uğraşmak. Bilmiyorum hani benim için öyle de senin için nasıl?
Bi-, bizler için de öyle geçti zaman. Ama belli bir seviyeye geldikten sonra mesela birkaç araç topladığı zaman Ee, bazı ustalara bu, mesela örnek vereyim. Ustaya diyorsun şunu şurası olmamış, bunu da düzeltelim. Ustaya da sıkıcı gelmeye başlıyor. Birkaç araçtan sonrası. Ama en güzeli, en sağlıklı olanı temiz toplamış vaziyette alıp binmektir.
Artık toplamaya bir doyum noktasına ulaştıktan sonra öyle oluyor herhalde abi.
Evet, evet, maalesef öyle oluyor.
O şekilde. Peki abi bu hobidaşlarımıza bu konu hakkında, bu arabalar hakkında ne demek istersin? Neler söylersin?
Ne demek isterim? Yani <coughs> şöyle söyleyeyim, toplu araba almalarını tavsiye ederim.
Daha aynı söylediğimiz gibi.
To, acı önceki söylediğim gibi. Bunlar artık ne diyeyim, klasik araç grubuna girdiği için yavaş ve temiz kullanmalarını tavsiye ederim.
Evet, senin de garajını gördüm. Orada da e, yüz, diğer yüz yirmi dördü de gördüm. Koruyorsun, kapatıyorsun.
Tabii kapalı oto şeyde duruyor, e, garajda duruyorlar, üstü örtülü bir şekilde.
Artık hı. Artık bulamadığımız için bu şekilde korumak en mantıklısı yani.
Tabii bulamadığımız için. Tabii en mantıklısı.
Abi teşekkür ederim. Bizi burada ağırladığın için.
Biz de teşekkür ederiz.
E, arabanın detaylı videolarını çekmeye devam edeceğiz. Sağ olasın abi.
Teşekkürler, ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar takip edin. Diğer araçlarla sizlerleyiz.